Herkese merhaba. Yemek Yöresi TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda gül sirkesi tarifini verip faydalarından bahsedeceğim. Gül sirkesinin tarifi için malzemeler: 150 gram gül yaprağı, 1 litre su, 1 fincan elma sirkesi. Ben önceden hazırladığım gül suyundan ve gül sirkesinden kullandım. İçme suyu ve herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Gül yapraklarını temizce yıkayalım. İçinde bulunan böceklerin bu sayede gitmesini sağlayalım. Cam kavanozun yarısına gelecek şekilde gül ilave edelim. Sirke ve suyunu da ekledikten sonra tülbent ile ağzını kapatalım. Önceden yaptığım gül suyunu kullandım ki rengi daha koyu olsun, renginde çok değişme olmasın diye. Mutlaka tahta kaşık ile karıştıralım. Metal kaşık asla kullanmayalım. Aksi halde bozulmalar yaşanabilir, fermente olmayabilir. Gül sirkesi eski tıpta ateş düşürücü ve hazmı kolaylaştırıcı olarak kullanılan kıymetli bir ilaçtı. Gül sirkesi baş ağrınız varsa baş ağrısını hafifletir. Masaj yağı olarak kullanabilirsiniz. Özellikle bebeklerde ateş düşürür, hazmı kolaylaştırır ve diş etlerini güçlendirir. Faydalarının tümünü açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Bu gül sirkesini bir ay öncesinden yapmıştım. Şimdi süzme işlemini size göstereceğim. Tel süzgeç ile süzelim. Gül yapraklarını iyice sıkalım. Süzme işlemi bittikten sonra tekrardan cam kavanoza dolduralım. Serin bir yerde saklayalım. Sirke yaparken dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta ise sirkemizi mutlaka karanlık bir ortamda bekletelim. Aksi halde sirke olmaz. Bu şekilde mutlaka serin bir yerde bekletelim. Buzdolabında da bekletebilirsiniz. Tercih size kalmış. Kokusunu merak edenler için ise kokusu muhteşem oldu. Gül sirkeleşince bile kokusundan hiçbir şey kaybetmedi.